Ninem kaç yaşındasın?
İşte seksen, seksen dedik.
seksen. Nereden geldin?
Gülnar'da Atatürk için geldim. Atatürk'ün anma günü, onun için geldim.
Gözlerin neden yaşlı?
Atatürk'ü de şey olunca akıyor işte.
Hı hı.
Şey, duygulanmaz olur muyum?
Duygulandın mı bugün?
Çok duygulandım ama işte fayda yok. Türk benim baş öğretmenim. Ne öğrendim ondan öğrendim. Baktım ki kürsüde nutuk söylüyor. Onun sesini dünya dinliyor. Dünya dinledi. Dinliyor şükür dünya. Türkiye'yi kurtardı derlerdi. Türkiye'nin geleceği derlerdi. Çok şükür Allah'ıma. Verdiğin sağlığa. Onun izinde yürüyoruz gene. O olmasa biz yokuz zaten.
Atatürk şiiri biliyor musun dediler bana. Atatürk benim baş öğretmenim şiirini biliyor musun?
Atatürk benim baş öğretmenim. Ne öğrendimse ondan öğrendim. Baktım ki kürsüde nutuk söylüyor. Onun sesini dünya dinliyor. Dünya dinler şükür. Çok şükür dünya dinliyor. Allah huzurlu versin. Onun izinde yürüyelim. Onun izini sapıtmayalım. Allah onun izinden yürüdük mü Allah iyidir bize. Onun izini sapıtırsak işimiz fena. İşte.
Peki o zamanlar on Kasım'ı nasıl anlatırlardı?
on Kasım köyde böyle on Kasım'ı falan anlatıyordu. Öldüğü günü biliyoruz. Öldüğünü biliyoruz. İşte Atatürk'ün öldüğünü biliyoruz. Türkiye'yi kurtaracak olan o dedi, dediler işte. Kayıtsız şartsız Türk milletinindir diye emanet ettiğini biliyorum. Kayıtsız şartsız milletindir.
Cumhuriyet Meydanı'nda Atatürk'ü andık. Az önce çok güzel bir tiyatro gösterildi.
Çok şükür.
Atatürk'ü saygıyla andık.
Çok şükür.
Gözlerinde yaş akmış. Neler söyleyeceksin peki bugünle ilgili?
Ne söyleyeyim, bir şey söyleyemem zaten, şükür. Çok şükür andık. Sağ olsunlar, var olsunlar. Türk gençliği yaşasın. Yaşasın Türk gençliği. Var olsunlar. Yaşasınlar Atatürk'ü.